Arkadaşlar merhabalar. E, hepinize sevgiler, selamlar. E, sevgili arkadaşlar, bugün memleketim Balıkesir'deyim. Balıkesir'in Savaştepe ilçesinde. E, Ramazan e, tatilini burada geçiriyorum. Hem e, Allah kabul etsin inşallah oruçlarımızı tutuyoruz, hem de böyle ailemle vakit geçiriyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, Instagram'dan yazan arkadaşlarımız çok oluyor. Abi İstanbul çekimlerine ne zaman başlayacaksınız e, diyor izleyicilerim. Ee, arkadaşlar hemen bayram sonrası inşallah yakın bir gelecekte İstanbul'da yine çekimlere devam edeceğim. Ee, yine sokak röportajlarımız olacak İstanbul'un merkezi noktalarında. Ee, Kadıköy, Beşiktaş, Taksim gibi yerlerde. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ünlülerin e, cenaze ve defin törenine ilişkin videolar çekiyorum. İnşallah yine İstanbul çekimlerimiz devam edecek. Merak eden izleyicilerimize hemen onu söyleyeceğim. Ee, sevgili arkadaşlar, e, buraya gelmişken e, memleketimde daha önce tabii ki Balıkesir'de ben çok çalışmalar yaptım. Türkiye'nin ilk köyde stand-up gösterisini, gösterilerini yapan komedyenim. E, YouTube'a Şener Bozbey köyde stand-up yazarsanız T R T, Show T V, T G R T gibi kanallarda çıkmış gösteri, gösterilerimi izleyebilirsiniz. Ee, yani stand-up'ı da stand-up şeklinde yazıyorsunuz artık, onu söylememe gerek yok. Ee, sevgili arkadaşlar, işte basında çıkan yirmi yıl boyunca birçok haberlerim oldu. Bugün bunları e, sizlerle paylaşacağım. Paylaşma nedenim şu e, arkadaşlar, emin olun kendimi övmek veyahut da işte ne bileyim e, hani vardır ya böyle e, müflis tüccar işte eski defterleri karıştırmış. Emin olun hiç öyle bir derdim yok. Bütün derdim sevgili arkadaşlar, hayat hikayemi sinema filmi yapmak istiyorum. Buradan ilgilenen yapımcı arkadaşlarıma duyurmak istiyorum. E, benimle çalışmak isteyen hayat hikayemi e, Balıkesir'den bu yana e, kendi hayat hikayesini yazan bir komedyenin hikayesini e, işte Türkiye'nin köyde stand-up gösteri yapmış bu komedyen, Türkiye'nin ilk e, eşek yarışlarını yapmış. Hep bunlar Nasrettin Hoca hikayesi gibi e, mizahi çalışmalar ama hepsi de belgeli. İşte bugün e, bu çalışmaları sizlerle paylaşacağım ve e, hemen şunu söylemek istiyorum. Eğer bir yapımcı olmasa da kendi hayat hikayemi sinema filmini alacağım sevgili arkadaşlar. İşte bakın Balıkesir'de kullandığım şöyle hemen Vasfi abi bugün e, kameramanlığımı yapıyor sağ olsun. Balıkesir'de kullandığım ilk böyle benim e, afişim, stand-up e, gösterileri afişim. E, tabii Balıkesir'de e, böyle biliyorsunuz radyo televizyon programları falan da çekmiştim böyle. İşte metin yazarlığında kendi yaptım. E, şimdi sevgili arkadaşlar şunu söyleyeceğim hemen. Balıkesir'de dedim ki ya Türkiye'nin gündemine nasıl geleceğim bir komedyen olarak. O zaman Balıkesir'de yaşıyorum. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. İlk de bin dokuz yüz doksan üç yılında e, Barış Manço'nun Dolu Dizgin programına çıkmıştım. Buradan rahmet ve saygıyla anıyorum. E, Şener Bozbey Barış Manço yazarsanız veyahut da Şener Bozbey Barış Manço Dolu Dizgin programı yazarsanız YouTube'da Barış abiyle T R T bir'de yayınlanan gösterilerimin bir kısmını izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar işte dedim ki ulan dedim Balıkesir'den Türkiye'nin gündemine gelmek öyle kolay değil. Ne yapayım ne yapayım?
Ulan birden aklıma geldi. Köyde stand-up gösterileri yapayım dedim. O zaman Cem Yılmaz, Beyazlar çok meşhur. Böyle Yılmaz Erdoğanlar. E, ben de bir komedyen olarak çıkış yapmam lazım ama İstanbul'da yaşamıyorum. Balıkesir'de nasıl dedim Türkiye'nin gündemine geleceğim. Ulan dedim ben köyde stand-up gösterisi yaparsam bu Türkiye'de hiç yapılmayan bir şey. Bu şekilde Türkiye'nin gündemine gelirim dedim. Hakikaten yaptım. Arkadaşlar haberim tabiri caizse patladı böyle. Bütün e, gazeteler haberlerimi geçince, e, ulusal gazetelerde, televizyonlarda yayınlanınca e, ulusal e, televizyonlardan e, program teklifleri aldım. Çeşitli televizyon programlarına çıktım. Sonra dizi filmlerde oynadım. Özellikle e, T G R T izleyicileri beni hatırlayacaktır. Türkü filmlerinde başrol oyuncusu olarak kötü adam rollerinde çok oynadım. E, işte sevgili arkadaşlar o yıllarda bakın çıkmış haberlerim. Şöyle Cem Uzan da yeni parti kurmuştu. Asif abiye rica edeceğim. Bakın hemen şöyle ne zaman yayınlanmış bu haber? on bir Temmuz iki bin iki Perşembe günü Star Gazetesi. Cem Uzan da yeni partiyi kurduğu zaman böyle genç parti kurmuştu o dönem. Sevgili arkadaşlar bakın benim hemen haberim de şurada yer alıyor. Yakın plan çekelim abi şöyle. E, stand-upçı öğretmen. Bakın şöyle. Biraz haber kalsın böyle kamerayı tutalım. Şöyle yavaş yavaş gezdirelim abi aşağı doğru <clears throat> böyle. Vasfi abi. Evet görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ee, işte on bir Temmuz e, bakın iki bin ikide Türkiye'nin köyde stand-up gösterisi yaptığım zaman Star Gazetesi'nde böyle bir haberim yayınlandı. Hemen onun akabinde sevgili arkadaşlar yine bakın hemen Hürriyet Gazetesi hemen haberi gösterelim bir saniye abicim. Ee, bakın yine ne zaman? on üç Mayıs iki bin iki Pazartesi. Çekiyoruz değil mi abi tarihi böyle? on üç Mayıs iki bin iki şurada tarih. Tarihi görelim ki yani seyircimiz böyle yalan haber falan demesin. Hürriyet Gazetesi görüyorsun bakın arkadaşlar. İşte hemen Hürriyet Gazetesi'nde çıkan haberim burada arkadaşlar bakın. Hemen göstereceğim. Şöyle e, köyde stand-up, öğretmenden köyde stand-up Vasfi abi böyle görebiliyoruz değil mi haberi? Haberde biraz kalalım böyle. Gördük mü abi haberi? Tamam. Hemen ben haberi kısaca okuyacağım arkadaşlar. Matematik öğretmeni Şener Bozbey doğduğu köyde traktör römork üzeri stand-up gösterisi yaptı falan falan. İşte hemen geçiyorum. Demişim ki o arada yaptığım açıklamada yıllardır senaryo yazıyorum, kahveye bile çıkmıyorum. Ee, bir türlü talih kapımı çalmadı. Bu köy, bu köyde sahne almakla yeniden doğacağım. Etiler'den sahneye çıkanlar e, bir şovlar için elli milyar lira alıyor. Ben bedava şov yapıyorum. Onlar esprileriyle tuzu kuru insanları güldürüyor. Bu ekonomik krizde Darboğaz'daki köylüyü güldürmek zor. Bugün de öyle değil mi arkadaşlar? Herkes e, gerçekten çok böyle ekonomik krizde. O günlerde de öyleymiş Türkiye. Hiç farkı yok. İşte bu ekonomik krizde e, Darboğaz'daki köylüleri güldürmek zor ama ben size tebessüm ettireceğime garanti veriyorum. Bu şovumu e, tüm köy kadınlarına armağan ediyorum diyerek e, şovuna başladı diyor Bozbey. Beyaz ve Cem Yılmaz'a göndermeler yaptı filan falan. İşte Inter Milan sevgili arkadaşlar böyle bir haber. Hemen yine Posta Gazetesi'ne geliyoruz. E, Vasfi abi şöyle çekelim.
Postanın haber biraz o şeyde kalalım. Evet, tarihini gördük değil mi? Posta gazetesinde görüyoruz böyle. Bakın arkadaşlar. Hemen haberimde ne? O zaman da bakın Meltem Cumbul Burak Kut'a döndü gibi bir haber de var böyle. Evet. Hemen benim burada arkadaşlar e, haberim nerede? Hemen bakıyoruz. Şurada sevgili arkadaşlar bakın. Hemen şurada. Öğretmenden köyde stand-up. Asıl abi çok sallamadan ben şöyle yapayım. Şöyle. Öğretmenden köyde stand-up. Gördük değil mi abi? Eyvallah. Bakın arkadaşlar işte e, tabii o sıralar e, çeşitli televizyon programları çıkmıştı. Bunlardan birisi de Esra Ceyhan'dı. Bakın A'dan Z'ye böyle. Tabii stüdyoya eşekle çıkmıştım sevgili arkadaşlar. Eşekli stand-upçı olarak meşhur olduğum için köylerde biliyorsunuz e, köy gösterilerimi ben eşekle falan geldi, gidiyordum gösterileri. Hani Nasrettin Hoca'nın eşeği vardır. Kemal Sunal'da filmlerde eşek kullanılır. Ben de arkadaşlar eşekli stand-upçı olarak meşhur olduğum için tabii televizyoncuların da işi böyle reyting. Reyting için ne yapmış? Böyle Esra Ceyhan bakın A T V'de eşek getirmişler stüdyoya. Ben de eşekle canlı yayına çıktım. A'dan Z'ye programı. O zaman biliyorsunuz değil mi abi? A'dan Z'ye program vardı A T V'de. Oraya çıkmıştım filan. İşte böyle e, Türkiye'nin bu şekilde gündemine gelmiştik. Bu haber ne zaman çıkmış arkadaşlar? otuz bir Aralık iki bin iki Salı bakın. Şöyle ben de eşekle canlı yayında iki saat canlı yayında kalmıştım A T V'de. İşte tabii ki devam ediyoruz değil mi abi yayına? Hemen şöyle yapalım. Bakın yine e, Takvim Gazetesi. Bakın şöyle e, on üç Aralık iki bin iki Cuma. O zaman Abdullah Güller falan böyle Türkiye'nin gündemindeymiş. Ben de hemen nerede çıkmışım hemen onu gösterelim sevgili arkadaşlar böyle. Ee, şurada bir yerde olması gerekiyor haber ama bakalım bulabilecek miyiz? Devam edelim abi lütfen. Şuralarda bir yerde ha. Bakın arkadaşlar o da şöhret yolunda diye bir haber yapılmış böyle Takvim Gazetesi'nde. Şurada abi hemen çekelim yakın plan. Çektik mi abi? O da şöhret yolunda. Yine meşhur eşeğin ismi de Kadife'ydi abi bu arada. <laughs> Yani e, Balıkesir'de Kadife isimli eşeğiyle bugün işte bilmem ne Şener Bozbey falan. Bozbey amacım Cem Yılmaz ve Beyaz gibi ünlü bir şovmen olmak falan falan. Artık daha hala ünlü olacağız abi. Olamadık ama hayırlısı bakalım. otuz sene önce bu haberlerim çıkmış ama olacağız. Arkadaşlar şaka bir yana tabii derdimiz ünlü olmak değil, sanatımızı icra etmek, onu da söyleyeyim. Ünlülük falan bunlar palavra işler. Arkadaşlar yine bakın böyle e, Akşam Gazetesi'nde bir haberim çıkmış. Hemen çekelim. on dört Aralık iki bin iki Cumartesi. Bu arada bakın böyle Recep Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül de, Abdullah Gül de o, o günleri kanka durumunda. Bugünleri e, kavgalı diyelim yahut da e, çok böyle yıldızı barışmayan iki siyasetçiyi görüyorsunuz. Şimdi Akşam Gazetesi'nde haberimiz nerede çıkmış abi? Hemen ona bakalım. Bakın üniversite mezunu eşekli stand-upçı diye. Gördük mü abi haberi? Görelim. Şöyle. Görüyor musun abi? Vasfi abi.
Evet.
Şöyle evet, üniversite mezunu eşekli stand-upçı.
Evet arkadaşlar. Ee, tabii böyle bir dünya haber ya. Bakın şöyle şunları da çekelim abi. Biraz böyle dağınık oldu ama bak köyden indi şehre. Bakın arkadaşlar. Evet abi hemen şöyle tekrar buraya bir gelecek olursak Vasfi abi. Bakalım burada nasıl bir haberim çıktı. Vallahi artık o kadar çok haberim çıktı ki zamanında karıştırıyorum. Ee, yine Posta Gazetesi bir ha, bakın böyle. Önce şey çıktı. Arkadaşlar işte eşekli stand-upçı köyden şehre indi. Hani köyden şehre indi filmi vardı ya Metin Akpınar'la Zeki Akpınar, Zeki Akpınar'ın. Onu anımsatması için böyle bir başlık atmışlar. Arkadaşlar ben de tabii bu başlığı görünce kendimi bir dağ ayısı gibi hissettim vallahi. <laughs> Köyden indi şehre böyle. Ee, şurada bakın böyle yine tarih şöyle on üç Aralık. Posta Gazetesi. Vasfi abicim sallamadan çekelim lütfen böyle. Gazeteyi çektik değil mi arkadaşlar? Yani aman Allah'ım da bakın arkadaşlar e, tabii zamanın meşhur gazetesi Zaman Gazetesi, bakın yine ne zaman e, Zaman Gazetesi burada tabii şey olarak on üç Mayıs iki bin iki Pazar Zaman Gazetesi bakın. Meşhur e, FETÖ'nün gazetesi arkadaşlar. Bir zamanların tabii ki ünlü gazetesiydi. Oraya da çıkmışız. Orada da bakın şöyle yapmış. Şener öğretmen römork üzerinde stand-up yaptı. Hemen çekelim abi böyle. Biraz haberde kalalım öyle. Çektik değil mi abi? Evet abi böyle acayip her yere çıkmışız abi. İşte meşhur yine Hürriyet Gazetesi arkadaşlar. Köyden indi şehre böyle. Üniversite, artık köylerde stand-up gösterisinden sonra arkadaşlar e, konsept olarak şehirlerde gösteriler yapmaya başladım. Yani köy gösterilerinden sonra sonra arkadaşlar tabii haberlerimi yaptılar. Köyden indi şehre diye böyle. Hemen onu da gördük. E, sevgili arkadaşlar bu arada tabii e, ben Kurtlar Vadisi'nde de oynadım. Kurtlar Vadisi izleyicileri beni çok yakından tanıyor böyle. Balıkesir Gazetesi haberimi yapmış. Biraz böyle ironik bir haber. Görelim abi haberi. Bakın Al Pacino oynaması Şener Bozbey oynar diye. Yine o zamanlar böyle bir gençlik fotoğrafımız. Balıkesir Gazetesi haberimizi yapmış. Arkadaşlar Şener Bozbey Kurtlar Vadisi yazarsanız YouTube'a oynadığım bölümleri izleyebilirsiniz. Zaten Kurtlar Vadisi izleyicileri e, beni tanıyor. Bakın böyle ne yapmışlar, haberde ne yazmışlar hemen okuyalım. E, Kurtlar Vadisi dizisinde ünlü aktör Al Pacino'nun oynayacağı iddialı hikayeymiş. O zamanlar Al Pacino'nun oynayacağı söyleniyordu. Balıkesir eşekli stand-upçı Şener'e de rol vereceği, rol verileceği söylenen dizi için bir şans doğdu deyip böyle e, enteresan ve biraz ironik, komik bir haber yapmış gazeteci arkadaşlarımız. Tabii ondan sonra ben Kurtlar Vadisi oynadım yani. Bu haberler boş değil arkadaşlar. Boşa çıkmadı. E, tabii arkadaşlar bakın böyle burada neymiş? Yine böyle Balıkesir'le ilgili hemen bakalım.
Hemen, ha şu arkadaşlar. Bozbey T G R T'de diye bir haber var, bakın böyle. Şener Bozbey T G R T'de. Hemen e, bunun e, şeyini yapalım arkadaşlar. Ne zaman çıkmış bu? on dört Kasım iki bin üçte çıkmış. Vasfi abi böyle yavaş yavaş çekelim baştan aşağı böyle. Bozbey T G R T'de diye. Tabii sevgili arkadaşlar, e, T G R T izleyicisi de beni e, şeyden <laughs> tanıyor. Beni çek abi bu arada.
Çekeyim çekeyim.
E, T G R T izleyicisi de beni türkü filmlerinden tanıyor. Türkü filmlerinde kötü adam rollerinde çok oynadım. Oradan da çok e, hakikaten e, izleyici kitlem e, çok oradan da. E, hemen bakın böyle Şener Kurtlar Vadisi'ne diye şöyle yine bir Balıkesir gazetesinde çıkan bir haberim var böyle. Hemen haberin içeriğine bakalım. Bakın böyle Şener Vadi'ye indi. Şurada abi. Ama tabii eşekle karizmayı çizmişiz abi yani. <laughs> Şener hani sert adam rolünde oynuyorum fakat komedyenim ve eşekle dolaşıyorum. Yani bunu böyle Polat Molat görse yemin ediyorum belki abi yani sana da e, Kurtlar Vadisi'nde bir rol çıkmaz filan derdi ama tabii artık Polatlara filan böyle bir komedyen yönüm olduğunu çok söylemediğim için sevgili arkadaşlar e, Kurtlar Vadisi rolümüzü aldık. Bakın arkadaşlar işte Balıkesirli stand-upçı gülme krizi yarattı. Bergama'da bir stand-up gösterisi yapmıştım. Politika Gazetesi. Bakın bak şurada haberi yirmi Cumartesi yirmi altı Kasım iki bin bir. Yine bir Balıkesir Gazetesi şöyle. Bergama'daki gösterimden böyle bir fotoğraf var. Bir enstantane var sevgili arkadaşlar. İşte Bergama'da yaptığım stand-up gösterisinin haberi. Bakın arkadaşlar yine e, Politika Gazetesi ona Balıkesir'in Kemal Sunal'ı diyorlar. Hemen bakın Salı yirmi dokuz Ekim iki binde. Haberi de çekelim abi. Yine tabii bir gençlik fotoğrafı benim. Şöyle. Ona Balıkesir'in görebiliyoruz değil mi abi haberi? Ona Balıkesir'in Kemal Sunal diyorlar. Daha üç dört yaşındayken büyüklerin taklitlerini yaparak dikkatleri ve şimşekleri üzerine çeken Kemal Sunal'a benzetilen Balıkesirli Şener Bozbey stand-up'ta iddialı. Fuarda fırsat tanımadılar. Bir ara gerçekten e, kendi Balıkesir'de memleketimizde stand-up gösterilerine çıkamadık. Yani böyle bu memleketin ayıbı. Yani memleketimizde arkadaşlar sanata ve sanatçıya değer yok. Yani gerçekten bu böyle. Kendi memleketimde bile zamanında E, koskoca tanınan bilinen Türkiye genelinde bir stand-upçı, stand-upçı olarak fuarda gösterilere çıkamadık. Yani o da e, Balıkesir'in ve o, o dönemki Balıkesir'in e, belediye başkanının ve işte valisinin diyelim artık o yerel yöneticilerin ayıbı. Yani Balıkesir e, zamanında bakın gazeteci de arkadaşlarım Allah razı olsun bana sahip çıktılar, destek oldular ama Balıkesirli yöneticilerden, yerel yöneticilerden tutun da valilikten filan bir Balıkesirli sanatçı olarak hiçbir şekilde destek alamadım sevgili arkadaşlar. Görüyorsun işte böyle gazete haberlerimiz. Bakın başka daha çok gazete haberimiz var. Bunlar neymiş sevgili arkadaşlar? Bakın böyle hemen e, bakıyoruz yani acayip gazete haberlerim çıkıyordu Balıkesir'de. Sevgili arkadaşlar e, hemen bakalım.
Şöyle. Tabii böyle birçok haber olduğu için artık karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz da böyle ha. Arkadaşlar tabii mizah unsuru olsun diye biliyorsunuz böyle e, eşek yarışları falan yapmıştım. Bakın eşek pazarlığı. Çok komik bir haberdi. E, Cemil Yurtman abimiz yapmıştı bunu sevgili arkadaşlar böyle. E, gerçekten böyle haberlerim çıktı. Bakın bu neymiş? E, bu da çok komik arkadaşlar, dedim ya size işte. E, Balıkesir Gazetesi çıkarmış bunu. on iki Şubat iki bin beş e, tarihinde cumartesi, bak abi yakın plan çekelim. Gülmekten yarışamadılar. Komedyen Şener Bozbey'in köyde düzenlediği eşek yarışında, yarışında katılımcılar gülmekten yarışı zor tamamladı. Yarışı seyreden Bayat Köyü halkı da gülme krizine, girme krizi içerisine girdi. Bakın şöyle arkadaşlar haberleri görüyorsunuz. Daha böyle onlarca yüzlerce haberimiz var. Hemen şey yapalım. Ee, bir dakika abi. Bunlar neymiş? Bunlar da merak ettim. Yani artık e, devam edelim abi yayınımıza. Devam edelim böyle. Bakın Türkiye işte birinci eşek yarışları Hürriyet'te çıktı. Bak şöyle abi. Şimdi e, çocuklar gelin böyle abi, yayınımız devam etsin böyle. Kapatmayalım. Yayın devam ediyor değil mi?
Devam ediyor.
Tamam. E, şimdi gelin böyle çocuklar. Şimdi ben e, komedyenin böyle haberleri falan çıktı. Ne düşünüyorsunuz böyle? Hani sizin mahallenizde ünlü bir abiniz var. Mutlu oluyor musunuz? Sevini, seviniyor musunuz?
Evet.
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 Evet. Peki e, buradan böyle bizi izleyenlere seslenelim. Örneğin İstanbul'daki yapımcılara falan. Şener abimize böyle ne bileyim yani sinema filmi çekmek istiyorum. Kendi hayat hikayemi. Ne yapsınlar böyle bana nasıl destek olsunlar? Veyahut da hangi sanatçı bana yardımcı olsun?
Ee, en iyi sanatçı e, sizin için
He.
çok güzel bir film hazırlasın.
İnşallah. Hadi bakalım. Başka çocuklar söylemek istediğiniz, istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Sana fikir versinler.
Evet, bana fikir versinler. Yeni böyle gösterilerim için veyahut da filmler için, değil mi?
Ya.
Fikir versinler ki bana daha böyle güzel çalışmalar yapalım.
Size motiv- motivasyon versinler. Yani böyle e, desteklesinler sizi.
Evet. Abi çekelim Vasfi abi. Bu gençlerimizin, çocuklarımızın şeyleri çok önemli.
Çekiyorum, çekiyorum.
Ee, şimdi çocuklar sizin böyle kamera burada şimdi. Bunu YouTube'da yayınlayacağım. Ben yap böyle yap.
Ayrıca
Bir şey söylemek istediğiniz varsa onları da böyle söyleyin. İstediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz.
ayrıca yardım ederek olur.
Yardım ederek öyle mi?
Hı hı.
Ha, bana yardım etsinler.
Evet.
Tamam. İnşallah bakalım. Yani buradan Savaştepe'den ünlü bir sanatçı çıkmasını istiyor musunuz çocuklar?
Evet.
Evet. Ve beni destekliyorsunuz öyle mi?
Evet.
Evet. Çalışarak yardım ederiz.
Abi Vasfi abi bütün çocuklarımı şöyle yakın plan bir çekelim.
Çekiyorum, çekiyorum hocam.
Beni televizyonlarda tekrar görmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Yuhu yaşasın. Ben de çok güzel çalışmalar yapacağım.
Evet gel abi, böyle yayınımız devam etsin. Abi selamünaleyküm. Öncelikle geçmiş olsun.
Aleykümselam. Sağ olun hocam.
Evet. Ee, abi şimdi tabii gördüğün haberlerimizi yıllardan beri, bir otuz seneden beri uğraş veriyorum. Yani çeşitli sinema filmlerinde, dizi filmlerde oynadım. Türkiye'nin köyde stand-up gösterini yaptım. İlk Barış Manço'nun Doluzun programına çıktım. Filan falan. Yani otuz senelik bir sanat geçmişim var ama Türkiye'de tabii bize destek veren olmadığı için bizim gibi sanatçılar tek başımıza çalışma yapıyoruz.
Evet. Evet.
Siz, sen ne söylemek istersin böyle? Yani Türkiye'de sanata, sanatçıya çok böyle bir değer yok.
Aynen değer verilmesini istiyorum hocam. Yani bu sanatçıya Türkiye'nin şehirlerinin yani yapımcıların, yayıncılarının yani destek verilmesini istiyorum yani.
Hı? Bir de şu var abi. Tabii ben Savaştepe'den çıkmış birisi olarak, bir sanatçı olarak, bir hemşerin olarak bizimle gurur duyuyorsun tabii değil mi?
Evet. Mutlaka, mutlaka hocam.
Evet.
Mutlaka gurur duyuyorum hocam.
Bizi daha böyle iyi yerlerde Türkiye'de görmek istersiniz.
Evet, aynen iyi, aynen iyi bir yerlerde görmek isterim yani yapımcılıkta daha bir şeylerde görmek isteriz.
Evet, evet. Yani inşallah ben de sizler gibi çok değerli hemşehrilerimin, samimi söylüyorum, hem dualarıyla hem manevi destekleriyle inşallah çok güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Ee, başka abimiz vardı, gitti mi o Gafur abi?
İnşallah hocam.
Gitti, tamam. Abi yayına devam edelim şöyle. Artık çocuklar yayını kapatıyoruz, hep birlikte kapatalım böyle.
Tamam. Tamam.
Şimdi YouTube'da yayınlayacağız biz bunu. Şener Bozbey'de izlenecek. Öncelikle bu çocuklarımızın annelerine, babalarına bir sevgiler, selamlar diyoruz. Nenelerine, dedelerine değil mi? Ne söyleyeceksin buradan ailelerine de söyleyeyim böyle. Gel abi çek bunları.
Tamam, çekiyorum. Ailelerinize bir şey söyleyin.
Şey, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs> Ee, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunu söylemeyi unutun. Gerçekten çocuklar zehir gibi, canavar gibi. <laughs> Şener Bozbey yazıp videolarımı beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Çocuklar başka artık ne söylemek istiyorsan söyleyin, öyle yayınımızı kapatalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Savaştepe'den de bütün Türkiye'ye sevgiler, selamlar.
He.
Herkese kucak dolusu selamlar diyoruz.
Ya ya.
Öpüyoruz
El sallan.
Ya yayınladığınız için teşekkür
herkese.
El, el sallan gel.
ederim.
Evet.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Savaştepe'den hepinize sevgiler, selamlar.
Görüşürüz.
Öpüyoruz hepinize. Hoşça kalın. Evet abi. Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Bakalım.
Arkadaşlar işte bugün kameramanlığımı yapan e, Vasfi abinin de fikirlerini alarak artık videomuzu öyle sonlandıracağız. Görüyorsunuz böyle arkadaşlar, işte ulusal ve yerel basında bir dünya haberlerim e, çıkmış bir sanatçı olarak. Bakalım e, Vasfi abi neler söyleyecek? Vasfi abicim sen neler söylemek istersin? Savaştepe'den çıkan böyle bir savaş sanatçı olarak.
Savaştepe'den çıkan, içimizden çıkmış bir cevher olarak Balıkesir Savaştepe'nin bütün desteklemesini istiyorum.
Eyvallah. Yani çünkü ben e, naçizane otuz yılım verdim bu işe.
Şen, Şener, evet, evet,
Bakın ulusal medyada çıkan hem tabii birçok televizyon kanalına çıktım.
evet,
Orada Kurtlar Vadisi dizilerde oynadık vesaire, televizyon programı birçok gazeteye çıktık ama Türkiye'de şu an istediğimiz noktada değiliz. Maalesef o da Türkiye'nin gerçekleri biliyorsun.
evet.
Hani birileri bir destek olmadıktan sonra ne kadar ünlü olursan ol istediğin yere gelemiyorsun.
Tabii tabii. Bir kişi birilerinin elinden tutmasını e, İstiyorum.
İstiyorsun. Ama ben e, artık yani tabii Türkiye'de e, bir takım nedenlerden dolayı insanlar birbirini desteklemiyor Vasfi abi de. Biz o, o zaman şöyle yapalım. Balıkesirli ve Savaştepeli hemşehrilerimiz en azından kanalımıza abone olarak veyahut da bizi izleyerek öyle destek olsunlar ki.
Evet. Evet. Tamam, bütün kanalımıza bütün herkesin abone olmasını istiyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkürler. Vasfi abi buradan bir de kimlere selam göndereceksin, göndereceksin? Yayınımızı öyle kapatalım.
Bütün İslam alemine selam gönderiyorum.
Eyvallah.
<laughs>
Çok teşekkürler. Ee, öncelikle başta ailen olmak üzere Savaştepe'de, Balıkesir'de, tüm Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımıza sevgiler, selamlar diyoruz.
Aynen. Sağ, sağlık. Evet.
Kendilerine çok iyi baksınlar ve Şener Bozbey kanalına lütfen abone olsunlar diyoruz. Arkadaşlar yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.